İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Coca-Cola içmemek İsrail'i durdurur mu? Bu hafta sonu Londra sokakları yine dolup taştı. iki bin üç sonrası en kalabalık gösteri olduğu söyleniyor. Resmi rakamlar üç yüz bin diyor ama bağımsız gözlemciler bir milyona yakın insanın sokaklara çıktığını ifade ediyor. Bu gösteriler sadece Londra'da değil, dünyanın özellikle gelişmiş ülkelerinde yapılan gösteriler her hafta sonu devam ediyor. Brüksel, Melbourne, Paris. Hatta İsrail'in Hayfa kentinde bile Auditorium meydanında toplanan göstericiler araçlarıyla konvoy halinde aynı kentin Kuisarya kazasında Netanyahu'nun evinin önünden geçen yola çıkarak gösteriler yaptılar. Geçen hafta iki yazı yazmıştım. Türkiye'de sadece Cumhur İttifakı olarak ve muhalefet davet edilmeden tek bir miting düzenlendi. Neden Türkiye'de her hafta sonu sokaklarımız zalim İsrail aleyhine dolmuyor? Hatta demiştim ki İsrail'de bile Türkiye'den daha fazla Netanyahu aleyhine gösteri yapılıyor. Türkiye olarak ne yapıyoruz? Evet, iktidar kendi seçmenine karşı sadece bir miting yaptı ve bitti. Ve ardından Coca-Cola boykotu geldi. Kahve ve hamburger boykotuyla beraber. Kola ve kahve içmeyerek bir de hamburger yemeyerek İsrail'i dize getireceğiz diye hava yaratıldı. Ama geçen hafta dediğim gibi bu kola şirketinin Türkiye'deki fabrikasını Recep Tayyip Erdoğan açmıştı. Ama daha da önemlisi bu kola şirketinin Filistin'de dört fabrikasının olduğunu ve yatırımlarını Anadolu Ajansı zaten haberler yapmıştı. Ve de daha da önemlisi şuydu. Bu kola şirketi ve hamburger şirketleri Türkiye'de ve Türk gruplarındaydı. Hatta her ikisi de Coca-Cola ve Tap Gıda olarak İstanbul borsasında halka açık şirketler olarak işlem görüyordu. Türk şirketlerini boykot ederek İsrail'i durduracağını zanneden bir kesim oluşturuldu ve millet adeta uyutuldu. Oysa İsrail'e neler satıyoruz neler. Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM raporuna göre Türkiye İsrail'e mal satışında Çin ve A B D'den sonra gelen Almanya ile beraber aynı seviyede ihracatta bulunuyor. Yani İsrail'in ihtiyaçlarını karşılamasında dünyada üçüncü ülkeyiz. TİM verileri diyor ki iki bin yirmi iki yılında İsrail'e bir milyar yüz doksan iki milyon dolarlık demir çelik satmışız. Bunu beş yüz altmış üç milyon dolarla motorlu kara taşıtları izlemiş ve üçüncü sırada da beş yüz on iki milyon dolarla plastikler ve mamuller geliyor. Bakın TÜİK dış ticaret verilerine göre son altı aylık ortalamada İsrail'e ayda dört yüz elli milyon dolarlık mal satıyoruz. Yani yıllık bazda beş nokta dört milyar dolar. Hatta son yıllarda ihracatımız yedi milyar dolara kadar yükseldi. Geçen yıl Ocak-Ekim ayları itibariyle İsrail'e beş milyar beş yüz altmış sekiz milyon dolarlık mal satmışız. Aylık ortalama beş yüz elli altı milyon dolar.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, yedi Ekim sonrası İsrail olan ticaretin daraldığını söyledi. Evet, bir daralma var ama bunun da yedi Ekim'le alakası yok. Şöyle izah edelim. Ticaret Bakanlığı verilerine göre Ekim ayında ihracatımız dört yüz altmış nokta sekiz milyon dolardan üç yüz yirmi yedi nokta altı milyon dolara gerilemiş. Yani ihracatta yüzde yirmi sekiz nokta dokuz düşme var. Ama bakınız, Ocak-Ekim dönemine kadar zaten bir düşüş yaşanıyor. Ocak-Eylül ihracatımız beş nokta on bir milyar dolardan zaten dört nokta sıfır yedi milyar dolara gerilemişti. Buradaki daralmanın yedi Ekim sonrasıyla çok alakası olmadı. Ekim ayında İsrail'e satışlarımız yüzde yirmi sekiz nokta dokuz geriledi de mesela Kamerun'a yüzde otuz bir nokta dört, Katar'a yüzde altmış nokta altı, Jamaika'ya da yüzde kırk altı nokta bir ihracatımız geriledi. Acaba ihracatımızın Ekim ayında yüzde kırk üç buçuk azaldığı Danimarka'ya da mı Netanyahu tepkisi veriyoruz? İşin özetine gelelim. Önce boykot ve gösteri kısmına bakalım. Batı ülkelerinde devlet yönetimlerinin İsrail'e desteğiyle sokakların İsrail'e tepkisi aynı anda yaşanıyor. Özellikle İngiltere bu açıdan öne çıkıyor. Ama unutmayalım ki Fransa'da mesela İsrail gösterileri yasaklanmıştı ve gösteriler hiç kesilmeden devam edince Macron İsrail'e tepki vermek zorunda kaldı. Şu anda İngiltere sokakları dolup taşıyor. Öyle bir gösteriyle değil, her hafta sonu sokaklar tıklım tıklım. Biz ne yapıyoruz? Coca-Cola boykotu ya da ya da Burger King boykotu. Bunlar isim hakkıyla çalışan Türk şirketleri ama Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş bile İsrail'e tepkiyi bu ürünleri menüden çıkartarak başaracağını sanıyor. Ama İsrail'e özellikle bomba yapımında kullanılacak stratejik ürün satışlarında bir kısıtlama duydunuz mu? Orada yaptırım olarak güç ifade edecek herhangi bir ürün satışına kısıtlama geldi mi? Ya da Türkiye'de sokaklarımız büyük gösterilerle İsrail aleyhine yürüyor mu? Londra'daki bir milyon gösterici Coca-Cola içmeyerek ya da hamburger yemeyerek İsrail'i protesto etmek yerine neden acaba sokaklara döküldü ve zalim İsrail'e dur dedi?